ÖZGÜRÜZ Radyo Son Tahlilde programından herkese merhabalar. Ben Onur Öncü, Son Tahlilde'nin yeni bölümüyle sizlerle birlikteyiz. Hem dinleyicilere hem izleyicilere hitap ediyoruz. Ee, konuğumuz ise spor yorumcusu, gazeteci Emre Caka. Emre, hoş geldin.
Merhabalar, hoş bulduk. Nasılsın Onur?
İyiyim, sağ ol. Sen nasılsın?
Teşekkür ederim, hoş bulduk tekrardan.
Evet. Uzun bir süre görüşmemiş gibi bir diyalog oldu az önce de. Görüşüyoruz ama. Evet, Emre'yi biliyorsunuz Spotify'da da ÖZGÜRÜZ Radyo'da da e, daha önce Ceza Sahası programında da sık sık bize konuk oluyordu. E, Skop yayınlarımıza da konuk oluyordu. E, sporla alakalı konularda Emre'ye danışıyoruz genelde. E, bugün de sporu konuşacağız Son Tahlil'de de. Bugün masaya yatıracağımız konu e, futbolun biraz ekonomisi ve özellikle de son zamanlarda çıkan spordaki cinsiyetçilik e, konusunu işleyeceğiz. Ee, biliyorsunuz kulüpler şu an ekonomik olarak zor durumda. Pandemi nedeniyle de ekstra e, zor duruma girdiler. En son Beşiktaş bir kampanya yaptı, bağış kampanyası. E, bu kampanyaları konuşacağız. Neden futbol böyle ekonomik bir buhrana girdi? E, çelişki şurada, futbolculara, oyunculara dünya kadar da paralar, paraların verildiği bir sektör. İkinci olarak bölümde ise konuşacağımız konu beIN Sport spikeri, sunucusu Melih Şendil'in geçtiğimiz gün, iki üç gün önce ekranlarda yaptığı, e, söylediği söz açıkçası ne söylemişti? Futbol o kadar ataerkil bir oyun ki mesela kadınlara voleybol oynamak çok yakışıyor ama benim şahsi düşüncem kadınlar futbol o, futbolda olmamalı, basketbolda bence erkek oyunu ifadelerini kullandı. E, tabii çok tepki geldi. Kendisi özür diledi. beIN Sport açıklama yaptı. E, bu fikirlere katılmıyoruz diye. E, ciddi bir kamuoyu falan da oluştu bu konuyla alakalı. Çok uzun tuttum. Buralara değineceğiz. Emre, ilk önce spor ekonomisinden başlayalım. Böyle hızlı hızlı giriyorum çünkü sana verince de biz senden sözü alamıyoruz. Hepsini peşin peşin şimdiden söyleyeyim. <laughs> Şimdi futbol ciddi, rica ederim.
Teşekkür ederim, çok naziksin.
Şimdi futbol ciddi bir kriz içerisinde. Özellikle de pandemi sonrası bir kriz daha da derinleşti futbol a, arenasında. E şimdi Başakşehir şampiyon oldu. Oralara da dilersen girebiliriz, konuşabiliriz. Ee, ama şimdi futbol takımları ekonomik olarak ayakta kalabilmesi için indirimlere gidiyor futbolcularda, teknik heyette. Ayrıyeten de bağış kampanyaları yapıyor bu konuyla alakalı. Ee, futboldaki bu ekonomik durumu nasıl değerlendiriyorsun? Nasıl nasıl bu hale gelindi?
Ya aslında dediğin gibi eee, çok yüksek meblağlarla başladı bu süreç. Yani özellikle son beş yılda Türkiye biraz eee, yaşlı toplama kampına dönüştü. İşte verilen maaşlara bakıyorsun, Falcao'nun, Sneijder'in, Robin van Persie'nin, işte Beşiktaş'ta e, Babel dönemi, hani yüksek maaşlar, Pepe'ler keza bunlara dahil. Yüksek maaşlar tabii ki en çok etkileyenlerden bir faktördü. Ama genel olarak Türkiye ekonomisi zaten dediğin gibi çok kötü bir noktada. Alınan bağışlar, kampanyalar, yapılan etkinlikler zaten şeyi andırıyor. Yani e, Türkiye'nin bir yansıması. Hani pandemi süreciyle birlikte gelen e, ekonomik kriz takımları da vurdu elbette. Çünkü uzun zamandır e, forma satışları yok, taraftarları yok, e, tribünde satışlar olmuyor. Yani stat içerisindeki o kafelerdeki vesaire satışlar olmuyor. Bu durum tabii ki takımları geriye götürüyor. Yani bilet satışları en önemlisi zaten. Gişe yapamıyorlar buradan. Ee, Türkiye'nin yansıması olarak da hani biz bize yeteriz Türkiye sloganı Beşiktaş işte başka bir isimle kampanya başlatıyor ama baktığınız zaman aslında aynı kampanya süreci, aynı zihniyet, aynı fikir. Ee, sadece tek bir fark var. Biri işte Beşiktaş olarak yapıyor, diğeri Türkiye olarak yapıyor, ülke olarak yapıyor. Bu sadece tabii ki Beşiktaş'a özgü bir durum değil. Galatasaray'da, Fenerbahçe'de bu tür girişimlerde bulundu. Fenerbahçe zaten yaklaşık altı yedi ay önce ya da bir sene önce e, böyle bir kampanya başlattı. Ekonomik olarak yani Türkiye'nin mutlaka, yani futbolun daha doğrusu Türkiye futbolunun mutlaka şeyden kaçması gerekiyor. İşte otuz yaşında, otuz iki yaşında biz bir isim alalım. İşte bize forma sattırır zaten. Forma satışıyla gelir. Aslında öyle olmuyor yani. Geçen sezonlardan yani çok örneği var. Yani en yakın örnek bize çok büyük heyecan katan transferi sırasında olduktan sonra Falcao, yani çok önemli bir forvet.
Evet.
E, tarihin en, en iyi forvetlerinden biri en azından benim gözümde. O Porto dönemi ne hatırlayalım hep birlikte. Atletico'yu hatırlayalım.
Evet.
Geldiğinde çok büyük bir heyecan yaratmıştı. Olmadı. Yani imza paraları falan zaten hani kapı bildirilenden çok daha yüksek olduğunu üç aşağı beş yukarı hepimiz biliyoruz zaten. Kapı bildirilen genelde sahte bir bildirim oluyor. Yani onun alttan verileni işte evleri bilmem neleri falan maalesef bilmiyoruz.
Evet.
Bu da aslında yine Türkiye örneği gibi bir şey yani. Hani listede bakıyorsun işte inşaat sektöründe bu bina yüz bine bitiyor ama sonrasında biraz kurcaladığın zaman alttan ne sular akmış haberimiz olmuyor maalesef.
Evet, çok doğru. Ya peki yani kulüpler böyle Türkiye'de yüz yıllık kulüp, kulüpler bunlar. Çınar, çınar ağaçları bunlar yani. Beşiktaş, Galatasaray, Fenerbahçe. Yani yine baktığımız zaman Trabzon, Anadolu kulüplerine hiç girmiyorum bile. Daha kötü bir durumdalar. Yani çok daha
Evet.
kötü, berbat bir durumdalar ekonomik olarak. Ya şimdi bakıyoruz Başakşehir var mesela. Bir Başakşehir spor realitesi var, gerçeği var. Bu takım şampiyon da oldu. Yani buralara da girmek istiyorum aslında. Programın başında dedik dilersen gireriz ama bence kesin girelim. Ee, şimdi lig oynatıldı Emre. Küme düşme var dendi.
Başakşehir şampiyon oldu, kümeyi kaldırdılar. Yani şimdi bir, bunu nasıl değerlendiriyorsun? İki, ikinci sorum da şu. Aslında ikiyi ilk önce yanıtlarsan daha çok sevinirim. E, bu ekonomik durumdan Başakşehir etkilenmiyor mu acaba? Yani stat geliri yok. Zaten, zaten mesela Başakşehir, aynen hep bir pandemi havası var Başakşehir'de.
Zaten hiç yoktu.
Çünkü satış yok. Yani forma, atkı vesaire satışı yok. Taraftarı yok. Stat boş. Yani bu gerçeklik görüyoruz yani on tane belgesel yapıldı. E ne diyorsun peki bu duruma?
Yani gerçekten üzerine konuşulması bitmeyecek bir konu aslında. Yani hani Başakşehir şampiyon olurken orada hani Avrasyacılarla işte Pelikancılar şeyi gibi bir çatışma vardı. İşte Trabzonspor'u Berat Albayrak'la hani e, görüyoruz.
Aynen.
Daha sonra Berat Albayrak Trabzonspor'la görüyoruz. Başka bir taraftan e, iktidarın başka önemli isimleri işte Soylu'yla yine Albayrak'ın Berat Albayrak'ın e, Trabzonspor tartışmasını biliyoruz. Ünal Hoca'nın kovulması nedeni bu olarak konuşuluyor.
Evet.
Uzun zaman konuşuldu. E, zaten Başakşehir'e bakıyoruz. Hani uzun zamandır daha doğrusu kurulması bile, varlığı bile buradan Erdoğan iktidarıyla anılıyor. E, Başakşehir'in şampiyon olması bizi çok şaşırtmadı açıkçası. Yani seksende nasıl Ankaragücü lige çıkartıldıysa bu dönemde de Başakşehir şampiyon yapıldı demek çok uç bir örnek değil. Ha, futbol olarak baktığımızda evet e, kötü bir futbol oynamıyor. Okan Hoca, yani Okan Buruk'a hani şeyim değil, hani haksızlık da yapmak istemiyorum açıkçası ama e, böyle bir dönemde ya da dediğin gibi bu ortamda Başakşehir'in normal standartlardan alıp götürmemesi gereken bir atmosfer bayrağı yani.
Hı hı. Yani
<clears throat> Zaten en çok pandemi herhalde Başakşehir'e yaradı. Ee, bunu zaten kulüp de kabul etmişti. Rakiplerimiz de artık bizim gibi diyerek hani kendileri de zaten ta- kabul ediyor. Taraftarı yok, bir gücü yok. Ee, dediğim gibi futbolda hani oyun olarak bir şey diyemeyiz belki ama bütün maçlarına baktığımız zaman o ince kıyım dediğimizi hissedebiliyorsunuz açık açık. Küme düşme mevzusu da ekonomik olarak bütün kulüpler şeyi söyledi işte biz e, haksız rekabete düştük, işte taraftarımız yoktu. Bu dönemi geçelim falan. E, o zaman Trabzonspor'da mı geçelim? Ya da işte Galatasaray çok iyi bir e, hava yakalamıştı. E, sonra pandemiden sonrası bütün maçlar kayıp. Yani kayıp dedim, puan kayıpları yaşandı.
evet.
E, olumsuz bir hava, olumsuz bir atmosfer yaşandı. O zaman ne yapacağız? İşte Adana Demirspor'u da çıkartalım. Ya da
Değil mi şimdi öyle kampanyalar da başladı şimdi.
burada da şöyle bir şey var aslında. Yani yine ülke durumuyla alakalı bir durum. Yani biz işte gün içerisinde yaşıyoruz. İşte sen yürüyorsun, ben oraya gidiyorum, poğaça yiyoruz, kahvaltı yapıyoruz falan. Twitter'a bir açıyoruz, bakıyoruz ki küme düşme kaldırılmış. Hani
Evet ya, çok enteresan. Pat diye öyle bir
yani Aynen, yani kimse bir şey konuşmuyor, ne yaptıklarını bilmiyorlar.
Saçma yani.
Diyorlar ki bir hafta bay geçecek, neden bay geçiyoruz, nasıl olacak, bir plan, bir program yok. Hani birileri uyanıyor yatağından, diyor ki bu böyle olsun, tamam diyoruz. Ya tamam diyoruz dedim ben, birileri tamam diyor. Maalesef bize tamam demiş oluyoruz aslında, yani içinde var olduğumuz ülke yoluyla.
Peki sana sana bir soru soracağım. Türkiye'deki futbol federasyon tarafından mı yönetiliyor sence?
Hayır, kesinlikle dediğim gibi biri kalkıyor yatağından. O gün diyor ki ben bir, bir şey yapayım ya da biri ona diyor ki e, hocam şöyle bir şey var. O da diyor ki o zaman şöyle yapın. Hani neden diye sorsan cevabı yok. Hani vardır ya ufak çocuk böyle dolaşır böyle ama nereye gittiğini bilmez bir şey. Yani ne, ne yaptığını bilmez. Biraz ona benziyor. Tabii ki federasyonda zerre alakası yok.
Sanırım
Ee, dediğim gibi biri var. O bir kalkıyor diyor ki yirmi bir olsun, yirmi iki olsun, on dokuz olsun. Ya da işte yüz milyon T L Ziraat Bankası'ndan e, şeylerini, kredilerini erteleyelim. E, benimkini ertelemiyorsun. Hani niye oraya çek veriyorsun?
evet, <laughs> evet böyle
Niye oraya kredi imkanı veriyorsun da işte neden işte Falcao'ya kötü bir sözleşme ya da Robin van Persie ya da ne bileyim Pepe kötü bir sözleşme yapan menajerin ya da e, yöneticinin yükümlülüğünü ben niye alıyorum? Ama buna dair de bir bilgimiz yok. E, kapalı kapılar dediğimiz şey çok üst düzey yaşanıyor.
doğru.
E, bu sadece futbolda da değil tabii ki her yerde. İşte altı bin iki yüz yirmi ikili kanun çıkartıyoruz diyor, çıkartıyorlar. Bunu kim istedi, nasıl oluyor, yönetmeliği nasıl? Yani hiçbir kimsenin fikri yok aslında. Fikirsizler yani.
Evet evet. Ne yazık ki biraz öyle.
Ama yönet, ama yönettiklerini düşünüyorlar. Mesela bir dahaki sene çok merak ediyorum. Hani bir, bir takım bay geçecek. Türkiye Kupası var, UEFA var, Şampiyonlar Ligi var. İşte Karagümrük geldi. Karagümrük tartışmaları var tabii. Hani malum kişiyle anılıyor falan. Hani nasıl olacak?
Evet.
Her hafta bay geçecek mesela.
Yani evet, bir de yani değil mi yirmi bir takım oldu değil mi şu an?
Evet.
Bu tekabül kırk maça tekabül ediyor. Yani biz aslında Premier Lig'den, La Liga'dan, Serie A'dan ve Lig birden daha fazla maç oynanacak anlamına geliyor.
Evet. <clears throat>
Erken başlayacak. Türkiye kupaları var, Avrupa maçları var. Yani elli altı haftalık bir yılın kırk haftası maçla geçecek. O da nasıl olacak bilmiyorum.
İmkanı yok. Kurtaramaz.
Yani bu, bu kapasite kaldırır mı kaldırmaz mı bilmiyorum. Bu yani tersten ekonomik olarak da da bence yani yararından çok futbola da zararı olacak bir şey aslında. Yani
Kesinlikle zarar var. Yani bütün yani bu sezonu hani tabii ki öyle bir şey yaşanmasın ama maalesef görünen o ki çok fazla üst düzey sakatlıklar yaşanacak. Yani işte çapraz bağ kopması, adele yırtığı, kırıklar, yani kırık çok zor da yani çok fazla sakatlık olacak.
evet.
Ee, sporcu sağlığına tabii ki bu zararlı. Ona da geçiyorum. Yani onu da geçiyorum derken sporcu sağlığını tabii ki çok önemsiyoruz. Spor emekçileri var orada. Hani perde arkasında kalan çok görünmeyen insanlar var. Yani orada top toplayıcılar var, masörler var.
Evet.
Şimdi düşünsenize size işte dediğim gibi birisi kalkıyor diyor ki sen önceden yılda iki yüz gün çalışırken birisi diyor ki artık iki yüz elli dört gün çalışacaksın.
Yani bunu sana sormuyor bile.
E, evet.
Ama orada yani biz sadece futbolcuyu görüyoruz, futbolcuyu konuşuyoruz ama orada masör de var. Orada top toplayıcı çocuk da var. Orada yemekçi de var, orada bulaşıkçı da var, orada işte formaları yıkayan birileri var, formaları ütüleyen birileri var. Bunlara daha fazla mesai demek. Büyük ihtimalle bu ekonomi kaldırmayacağı için insanlar aynı ücrete daha fazla çalışması demek spor emekçilerinin, spor alanında çalışan insanların. Tekabülünde yine bir işsizlik gelecektir.
Ya,
Yani hani kimse şey demeyecektir.
ya
Çalışıyorsun, fazla çalışıyorsun, biz sana fazla para verelim demeyecektir.
kesinlikle.
Çok büyük ihtimalle bütün Türkiye'nin şu an kullandığı pandemi var, ekonomik kriz var, istersen çık. Zaten iş bulamazsın. Tehditiyle karşı.
Evet. Pandemi silahı çekilecek kulüplerde. Şimdi şunu da
Aynen öyle. Yani sadece bütün herkes zaten bunu kullanıyor. Yani işte iktidar da bunu kullanıyor, futbol da bunu kullanıyor, mekanlar da bunu kullanıyor, ne bileyim turizm sektörü de bunu kullanıyor. Aklına gelecek her yer bunu kullanıyor.
evet.
Belki de gün içerisinde biz bile kullanıyoruz.
Şimdi e, şeye geçmek istiyorum. Melih Şendil'in açıklamalarına. Yani e, o açıklamaları sen de dinledin büyük bir ihtimal. Baktın, şaşırmışsındır da. Yani
Ya çok şaşırmadım aslında.
evet, ben de aslında çok şaşırmadım. Yani şaşırmadan kasıt, yani yine bir sabah kalktık, poğaça yedik, bir baktık böyle bir açıklama. Yani ne yapıyorsun sen? Nasıl bu kafada olursun falan şaşır, şaşırganlı aslında da. Şimdi dedi ki program başında açıkladık, bir daha söyleyelim. Bu Melih Şendil beIN Sport'ta e, program sunucusu, spiker aynı zamanda. E, programda bir anda durup dururken şöyle bir şey söylüyor. Ya futbol diyor o kadar ataerkil bir oyun ki mesela kadınlara voleybol oynamak daha çok yakışıyor ama benim şahsi düşüncem kadınların futbolda olmaması, hatta basketbolda bence erkek oynuyor. Böyle resmen bir e, inanılmaz bir ayrımcılık, inanılmaz bir ayrımcılık yaptı. Zaten hemen kulüpler buna refleks gösterdi. Beşiktaş, Galatasaray, Fenerbahçe, Trabzonspor, birçok kulüp kendi branşlarında futbol, basketbol, voleybol, kayak her neyse e, oradaki kadın sporcuları ön plana çıkardığı bir şey. Şimdi sen bu açıklamaları bir, nasıl yorumluyorsun? İki, e, spordaki bu cinsiyetçilik meselesi nasıl çözülür?
Yine toplumla, yani her şey topluma, yani şey yönetim tarzına atıyormuşum gibi oluyor ama gerçekten yani bu futbol dediğimizde daha doğrusu herhangi bir şey bir politikadan bağımsız olamaz. Yani şimdi bütün spor e, yorumcuları, bütün spor medyası, spor insanları bu dili o kadar rahatlıkla kullanabiliyor ki çünkü karşında bir e, tehdit oluşturmayacağını biliyor. Yani örnek veriyorum, iki hafta sonra tekrardan programa çıkabilecek. Ve orada şey böyle bir aymazlık var. Hani bu şu anki çok tartışılan İstanbul Sözleşmesi hikayesi gibi.
Evet.
Hani siz bunu yapmazsanız izin verirsiniz.
Evet.
İzin verirsiniz. Hani hikayesi biraz o. Çünkü e, izin veriliyor. Yani birileri çıkıyor orada göbeğinden muz yediriyor.
Evet.
Birileri çıkıyor başka bir şey söylüyor. Kimse bunun başına bir şey gelmediği için o da çıkıyor ertesi gün rahat rahat bir konuşma yapabiliyor. Kulüpler işte hemen kendi branşlarını koyuyor, e, tepki veriyorlar. E, bütçelerine bakalım. Madem bu kadar değer veriyorsunuz kadın futboluna, e, neden bütçesi, yani bütçesini bilmiyorum da afaki konuşuyorum, bir milyon da erkek futbol takımının yirmi milyon.
Evet. Ya, ya çok çok iyi
Yani
çok iyi bir yere değindin aslında ya, değil mi? Yani bir yani bu mevzuda fotoğraf paylaşmak tamam, tepkisi olarak, refleks olarak önemlidir. Ya siz ne yapıyorsunuz arkadaşım? Böyle bir şey söylenir mi? Böyle bir şey olabilir mi? Anlamında öyle görseller koymaları tamam iyi, okey de dediğin gibi bütçe. Şimdi bakıyorsun futbolda kadınlara yönelik yani bütçeler en diplerde.
pratikte
Basketbolda öyle, voleybolda bile öyle. Yani voleybolda bile derken yani şey anlamında söylüyorum yani. Ama şimdi baktığımız zaman e, diğer altyapı meselesinde de bu mevzu aynı. Yani altyapıya yatırım da zaten böyle bir şey. Varsa yoksa A takım. Futbol için söylüyorum. Varsa yoksa bütün paraların oraya aktarılması.
tabii. Ya tamamen öyle bir durum. Yani biz şeyi hatırlayalım işte Özgecan Aslan katledildiğinde bütün takımlar Özgecan Aslan tişörtüyle e, ilk baş maça çıktı. Maç başlarken tişörtleri çıkarttılar. Bütün her yere pankartlar asılı taraf, yani pankartlar, e, takımlar bayrak astı vesaire, tişörtlerini giydiler.
Evet.
E, yarım saat sonra işte Volkan Demirel bilmem kime işte etmediği küfür kalmadı hani. Şimdi, ya da e, yani hep, hepsini biliyoruz bu arada.
Evet.
Arda Turan'dan tutalım. İşte Volkan'la Emre Belözoğlu'na, hani Selçuk İnan'dan Fatih Terim'ine, yani hani e, nasıl bir durum?
Ya tabii.
Çünkü burada aymazlık var. Yani biliyor, başına bir şey gelmeyeceğini biliyor. Zaten iki yüzlülük ayyuka çıkmış durumda. Yani her herkes açısından. Bu dediğim gibi ama sadece e, spor medyasındaki bir değil, dil değil, e, tüm Türkiye toplumundaki bir dil. Yani sadece bu arada spor medyası belki de bunu oluşturan en güçlü alanlardan biridir. Yani Türkiye'deki cinsiyetçiliği. Çünkü hani gazeteleri açalım, spor sayfalarını açalım. Ee, gerçekten çok berbat bir durumda. Yani akla alınmayacak, akla alınmayacak şeyler var.
Rezil ya.
İşte Eczacıbaşı şampiyonluğunu sür manşet görüp de Fenerbahçe'nin bir transferini manşet yapan bir fanatik gazetesi var spor medyası olarak bu ülkede. Şimdi haliyle
Ki Eczacıbaşı Avrupa şampiyonu oluyor yani.
tabii hani daha, daha ne olmasını istiyorsun yani?
Yani.
Hani tanrı mı olsun? Hani ne istiyorsun manşet yapmak için? Yani ondan sonra da iki gün sonra da biri çıkıp derse ki işte kadın voleybolu bilmem ne, aa öyle olmaz.
Doğru.
E olmaz. Biz de onu diyoruz işte. Ama manşet yapman lazım senin onu. E iki gün sonra aynısını yapacaksın yani.
Evet.
Hani çünkü burada yine dediğim gibi ağ babaları e, atıp tutarsa işte ekranlarda kadın mıdır kız mıdır belli değil derse o da oradan rahatlıkla bir özgüvenle çıkıyor, diyor ki bu da böyledir.
Doğru.
Yani orada küçük bir korkusu yok.
Evet.
Yani diyor işte linç edileceğiz. Kim edecek ya modunda, hani rahat. Yani bu ülke bizim sırtımızda diyor yani.
Aynen.
Yani siz kimsiniz rahatlığı var.
Pervasızlık da had safhada. Caka, çok teşekkür ederim programa katıldığın için.
Had safhada. Ben teşekkür ederim.
Evet, spor yorumcusu, gazeteci arkadaşımız Emre Caka bugün Son Tahlilde de Özgürüz Radyo'da konuğumuz oldu. Kendisi futbol ekonomisi, daha, daha doğrusu pandemi sonrası gelişen spor ekonomisi, kulüplerin bağış kampanyaları, yardım kampanyaları ve tabii ki de ligin e, küme düşmenin kaldırılması, Başakşehir'in şampiyonluğu, alttan da gelen üç takımın eklenmesiyle e, kırk bir takımlı bir lig. E, kısaca da olsa bunlara değinebildik.
yirmi bir takımdı.
yirmi bir takım pardon, aynen, ama oynanan maç yirmi yirmi kırk, aynen.
kırk hafta.
kırk haftalık bir maraton. Bunun yansıması nasıl olacak? Tabii ki de Melik Şendil'in, beIN Sport'taki Melik Şendil'in iki üç gün önce yaptığı e, niyet, art niyetli açıklamaları Özgürüz Radyo'da bugün işledik. E, yarın başka bir konu ve konukla görüşmek dileğiyle dileyelim. Şimdilik hoşça kalın.